Bazen hayvanlar oldukça komikken bazen sıradan insanlar ve hatta bilim insanları için dahi kafa karıştırıcı olabilirler. Ancak hayvanların garip bir şekilde davranmalarının da nedenleri vardır. Doğal seleksiyon karmaşık ve tahmin edilemez bir süreçtir. Bu yüzden de hayvanlar bu garip alışkanlıklarının hepsini kazanmıştırlar. Bugün hep birlikte onlara daha yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Meraklı emular. Emular en büyük Avustralya kuşlarından biridir. Bu kıtaya özgüdürler ve bir bilim adamı çıkıp da nihayet onları ayrı bir tür olarak göstermeye karar verinceye kadar uzun süre deve kuşları olarak kabul edilmişlerdir. Avustralya'daki diğer birçok canlı gibi emular da olağan dışı canlılardır. Öncelikle boyutlarına rağmen gerçekten iyi yüzebilirler. İkincisi bu kuşlar bitkileri çiğner ve bu yüzden de tarıma zarar verir.
<laughs> What are you doing?
Tabi zaten insan emeğine de saygı duymalarını beklemek de garip olurdu. Ve üçüncüsü insanlara karşı garip bir tepkileri vardır. Emular insanlardan çok korkuyorlar. Ne de olsa onlarca hatta yüzlerce yıldır onları avlıyoruz. Onlar da haklılar tabi. Bununla beraber bir insan baş aşağı şekilde durunca bu kuşlar korkmayı bırakıyorlar. Üstelik çok da meraklanıp sıra dışı yaratığı incelemek için daha da yakınına geliyorlar. Müzikal inekler. Hayvanlar müziğin ne olduğunu biliyor mudur? Tabii ki Tchaikovsky ile Mozart arasındaki farkı söylemekten bahsetmiyoruz. Ama sizce hayvanlar melodilerin tadını çıkarabilir veya müzik aletlerine ilgi duyabilir mi? Çiftçi Ed Henderson bunun olabileceğini ortaya koymuştu. Ayrıca ineklerin müzikal konuda ayrı bir zevki olduğunu da keşfetmiştir. Bunu test etmek için garip bir konu olduğunu kabul etmeliyiz. Eddie on yedi kişilik bir grupta caz müzisyenidir ve dünyadaki en sadık izleyicidir. Ve evet, hayvanları ise inek sürüsüdür. Her şey küçük eğlenceli deneyler olarak başlamıştı. Ama Eddie ineklerin trombonuna verdiği tepkiyi görünce hayvanların gerçekten müzikten hoşlandığını fark etmişti. Bahçenizde müzik yaptığınızı ve bir anda çevredeki ineklerin meralardan sizi dinlemek için geldiğini hayal edin. Ed hala tüm hayvanların mı müziğinden hoşlandığını yoksa hayranlarının dünyada bir istisna olup olmadığını bilmiyor. Durum ne olursa olsun elbette tromboncu da dahil olmak üzere belli ki hepsi gerçekten güzel zaman geçiriyor. Empatik atlar. Bazı hayvanlar insan duyularını okuyabilirler. Genelde kediler ya da köpekler gibi evcil hayvanlardan bahsetmiyoruz. Ancak çok uzun zaman öncesinde bilim adamları atların bir tür empati hissettiğini ortaya koymuşlardır. Dahası atların şempanzelerden üç fazla, insanlardan ise sadece dört daha az olmak üzere toplamda on yedi farklı yüz ifadesine sahip olduğunu keşfetmişlerdi. Araştırmacılar çalışmaları sırasında atlara diğer atların ve insanların yüz ifadelerinin fotoğraflarını göstermişlerdi ve farklı duygular yaşayan insanlara bakan hayvan İnsanların duygularını ifade ederken en önemli rolü gözleri ve dudakların oynadığını anladıklarında ortaya çıkmıştı. Ayrıca bir kişi ne zaman gülümsese ve sinirlense atlar bunu fark edebilir. Kızgın bir adamı görünce atlar sol gözleriyle ona bakıp sonra toprağa koklamaya başlıyorlardı. Ama bu sadece rastgele bir dizi eylem değil. Atlar ne yapacaklarından emin olduklarında böyle davranıyorlardı. Belki de bu sonucun sebebi testin insanları bir tehdit olarak değerlendirmeyen evcil atlar üzerinde gerçekleştirilmiş olmasıydı. Kim bilir? Hırsız maymunlar. Tayland ve Hindistan'daysanız ve aniden birkaç sevimli cana yakın maymun gözünüze çarptıysa tetikte kalın. Bunu söylememizin sebebi sadece bu vahşi hayvanların dövüşebilmesi değildir. Maymunlar turistlerden korkmazlar ve onlardan çaldıkları şeyler sadece yemekle sınırlı değildir. Hiç kimse de bir atıştırmalık veya muz için canını sıkmaz. Ama bu küçük hırsızlar turistlerin ellerinden telefonlarını, gözlüklerini ve hatta ayakkabılarını dahi alıp kaçırıyorlar. Ayrıca hacca ya da Mekke'ye giden tanıdığınız varsa bu olayı çokça duymuşsunuzdur. Genelde bunun anıları anlatılır. Bu anlattıklarımızın doğru olmayacağını düşünüyorsanız sadece videoya bir göz atın. Bu maymunları korkutmak ise neredeyse imkansızdır. Cesur, kibirli ve her an arkadaşlarını çağırmaya hazırlar. Sonuçta kimse bir sürü kızgın maymunla dövüşmek istemez. Ama bu maymunların neden ayakkabılara ve başka insanların eşyalarına ihtiyacı vardır? Sonuçta kesinlikle o eşyaları yiyemezler. Maymunlar çaldıkları eşyaların yemek için iyi seçenekler olmadığını ama bununla beraber tüm bu eşyaların insanlar için çok önemli olduğunu ve karşılarında yiyecek alabileceklerini bilecek kadar akıllıdırlar. Evet, bu hayvanlar mücevher, saç tokası ve telefonlarınızı sadece karşılığında biraz karınlarını doyurmak üzere pazarlık etmek için çalıyorlar. Üstelik bazıları çok da seçici. Yani kimi zaman sadece basit bir muz onlar için yeterince iyi bir takas olmayabilir. Akıllı aslanlar. Doktor Natalia Borengo aslanların ne kadar akıllı olduğunu test etmek için özel bir bilmece geliştirmişti. İnsanlar arasında bakıldığında oldukça basit görünüyordu. Kapının ardında bir parça et bulunan bir kutu vardı. Eti almak için ise kapıyı açmak gerekliydi. Doğada böyle bir düzen yoktu. Yani aslanlar için bu düzen Rubik küpü gibi bir şeydi. İlk önce Jenny adında bir dişi aslanın kutunun tam olarak nasıl açıldığını çözmesi gerekiyordu. Hatta dişi aslanın içeride lezzetli bir et parçası olduğunu fark etmesi çok daha fazla zaman almıştı. Toplamda Jenny'nin bulmacayı çözmesi yaklaşık yirmi dakika sürmüştü.
Yeah, there you go.
Completely knows how to open it. That deserves a round of applause.
Well done.
Ama deney orada bitmemişti. Araştırmacılar aslanların sadece izleyerek birbirlerinden bir şeyler öğrenip öğrenemediklerini kontrol etmek istemişlerdi.
You slam that door. That It. Stay open. Good girl.
Ve sonrasında Libya adlı bir dişi aslan kutuya gelmiş ve birkaç saniye içinde eti bulabilmişti. Belki de aslanlar gerçekten de gezegendeki en zeki kedilerdir. Ne dersiniz? Sarılmayı seven penguenler. Şiddetli soğuklarda ısınmak kolay bir iş değildir. İnsanlar soğukla savaşmak için özel termal kıyafetler gibi pek çok yöntemler geliştirmiştir. Bununla beraber hayvanlarsa bu duruma farklı bir şekilde adapte olmalıdırlar. Ama kuvvetli rüzgarlardan ve eksi elli santigrat derece soğuklardan nasıl korunabilirsiniz ki? İmparator penguenler bu soruna parlak bir fikirle çözüm bulmuşlar. İmparator penguenler modern penguen türlerinin en büyükleri ve en ağırları olanıdır. Boyları yaklaşık yüz yirmi üç santimetreye ulaşırken ağırlıkları ise yirmi ila kırk kilo arasında değişmektedir. Evet, bu hayvanlar oldukça büyüktür ve bu ağır penguenler grup halinde avlanırlar ve uçurumların ve büyük buz kayalarının arasında doğal barınaklarında saklanırlar. Ama bu bile yeterli olmayabilir. Sıcaklık eksi elli derecenin de altına düştüğünde bu sakar ve komik yaratıklar ısılarını korumak ve kendilerini yoğun rüzgarlardan korumak için sıkıca paketlenmiş gruplar halinde bir araya gelirler ve sarılırlar. Peki ya kenarda duran penguenler? Bu hayvanlar ilk bakışta göründüklerinden aslında çok daha akıllıdırlar. Tek bir penguen dahi yerinde sabit durmaz. Hepsi küçük küçük adımlar atarlar ve bu yüzden daireler çizerek sürekli yer değiştirirler. Sadece yavru penguenler ortada kalıcı olarak dururlar. Onun dışında her şey sürekli olarak değişir. Ne güzel sistem ama. Hipo hijyeni. Tüm hayvanların hijyenine dikkat etmeleri gerekir ve su aygırları da tabii ki bir istisna değildir. Örneğin Avustralya'nın Werribee hayvanat bahçesinde çalışan uzmanları her gün ağızlarındaki artıkları toplarlar ve sonra da durularlar. Olası diş problemlerini önlemek için bu gereklidir. Ayrıca doktorlar da diş etlerine zarar verebilecek veya yaralayabilecek etmenleri de ortadan kaldırmaya yardımcı olurlar. Peki ya yıkama olayı? Ne de olsa böyle büyük hayvanlar bile bazen kendilerini yıkaması gerekir ve bu hayvanların bizler gibi sırtlarını ovalayacak kimseleri yoktur. Su aygırları kendi temizliklerini yapamazlar. Peki o zaman kendilerini nasıl temizlerler? Doğa bu noktada ustaca ve basit bir çözüm ortaklığı sunar. Mutualizmden bahsediyoruz. Bu balıklara kara keçi balıkları denir. Su aygırlarının en iyi arkadaşları da diyebilirsiniz aslında onlara. Elbette birlikte pikniğe gitmiyorlar veya kafelerde takılmıyorlar. Fakat hayatta kalabilmek için birbirlerine oldukça yardımcı oluyorlar. Genellikle su aygırları bu sadık balıklardan oluşan koca bir balık sürüsü tarafından takip edilir. Bazıları su aygırlarının dışkılarını tüketir. Su aygırı derinlerde uygun bir noktaya yerleştikten sonra kara keçi balıkları mesaiye başlar. Tüm parazitleri su aygırlarının derisinin katlanan kısımlarından toparlarlar. Bu gerçek bir spa tedavisini andırır. Aslında bazen kara keçi balığı hizmetçileri diş hijyeni dahi kapsayabilmektedir. Ne de olsa su aygırları da onlara asla ulaşamayacağı karalardan besin getiriyor. Maddeler arasında en çok hoşunuza gideni yorum kısmında belirtebilirsiniz.
Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.